Enchanters, the time
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Kaydetmedim bence. Kaydettim şimdi. Bak geldi. Zayıf öfke iksiri. Şimdi öfke iksirini bulduk. Alalım. Günün nasıl geçiyor? Nasıl akıyor? Aldık aldık da. Ne? Bunu pişirmese miydik ya? Zayıf öfke iksirinden sonra biraz yürüyeyim. Tamamla sen bunu da. Ben oradan bir yukarı yürürüm. Dördüncü bölüm. Şu büyük simya kitabı hangisi oluyor? Bana bir söylemedin ya Batu. Neyse ben bulurum onu. Gel bakayım ne? Başka ne? Bir şey satıyor musun? Param yok hocam. Bir dahaki tura. Aha başka bir büyücü geldi. Sen mi yıldırım gücüyle? Oha. Çok iyisin ya. Yıldırım iksirinin en kralının nerede olduğunu da biliyorsun. Bak hem yıldırım hem hız her şeyi birlikte veriyor bu. Sen çok seversin. Büyücüler hız sever, yıldırım sever. Dexterity. Hem Thunder hem Dexterity. Hoşlandığım bir herif var ama beni fark ediyormuş gibi görünmüyor. Sana bir şey diyeyim mi? Cazibe 2. Patlayıcı bir de. Yani adamı hem patlatırsın hem etkilersin. Patlayıcı bir etkileyicilik var. Neler satıyorsun dayım? Ver goblin mantarını. Şunlar çok gidiyor bak. Sevdim onu. Paramız da azaldı lan. Dur. Kaliteli iksirler falan yaparız şimdi. Bir şeyler toplayalım. Git dayım sen bir. Ben ne bileşenlerinden bir hocam düz buz iksirim vardı sana. Hoş gelecek. Düşünüyorum. Hatta şöyle buz 2'yi yapayım. Şu buz 1'i sil. Bu nedir ya? Al buz iksiri. Al git ya. Ne? Ne başardık gene? Görünmezlik iksiri. Hazırladık. Ha burada. Beni savaşa daha güçlü hale getirecek bir iksir. Daha güçlü, daha hızlı. Ha, hem hız hem güç. Vardı öyle bir şeyim sanki ya. Şu hız. Şu hıza bakayım. Bu hız cazibe. Bu güç. Bunun içinde ne var? Güç. Kaya cilt. Hem hız hem güç istiyorsun. Hız nerede? Burada. Güç nerede? Ta aşağıda. Hızlı ve güçlü. Önce gücü alayım. Böyle aşağı inelim. Bu sıkıntılı iniyor. Şununla ineceğiz gene ya. Daha iyi inen yok mu? En iyi inen bu mu ya?
Ucundan dokunur muyuz? Yaşar mıyız? Tamam. Bu beceriyi aldık. Bunu kaynatıyorum. Tamam mı? Hem hız hem güç istediğin için sen bu bir güç, zayıf güç iksiri olsun. Hız da yukarıda. Hadi bakalım. Yukarı kadar gideceğiz. Yukarıya beni bununla mı götürecek ya? Daha hızlı gitmenin yöntemi yok mu? Bayağı bildiğin dümdüz gidiyoruz ya. Allah ne verdiyse. Neyse şurada daha devam. Bayağı gittiğim yolu geri geliyorum ya. Batu delirecek büyük ihtimalle. Bunun başka bir yöntemi vardır. Bunu da at. Bunu koy. Tamam. Şuradan sol çapraza gideceğiz aslında temelde. Bu olmaz. Bu olmaz. Çok saçma bir yere gidiyor. Bir tur daha yukarıya gidelim düzden. Sonra da düzden sol yapalım. Hadi bakayım. Haydi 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 haydi. Sakin sakin, aldık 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 aldık. Hız ve güç. İkisini kaynatacağım. Bunu ikinci seviyeden koyalım. Bu tarifi de kaydedelim. Hadi bakalım. Bitti. Hocam gel. Senin hızlı güçlü iksirini yaptım. Hem hız hem güç. İyi para verdin ha. Harcadığın malzemeye değdi mi? İşte. Soğuk yaprak. İksirin ana malzemesi bu olsa fazla soğuk yaprak. Ne istiyorsun? Atiklik. Atiklik dediğin hız değil mi hocam? Çeviklik diye ayrı bir şey mi var? Soğuk yaprak iksiri hangisi? Bir dakika. Buz meyvesi. Soğuk yaprak, gök gürültüsü, rüzgar çiçeği. Ben de alayım mı? Öpücük mü istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz oğlum? Ne istiyorsunuz? Ben sana düzden hız iksiri vereceğim ya. Bir tane şöyle. Sen de hız 3 ver. Hani hız 3'ü vereyim. Kabul etmiyorsun. Atiklik. Çeviklik için ayrı bir iksirim var. Beceri. Abi bunu desene bana ya.
Atiklik dediğin şey beceri mi ya? Sana çok güzel bir öpücüğüm var. Arkam ağrıyor. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok fakat bunu düzeltmem lazım. Hiç kremin var mı? Krem mi? Abla krem satmıyoruz biz. Şifa var. Biz krem satmıyoruz. Biz genelde iksir satıyoruz ablacığım. Krem. İksiri sırtına dök. Ardına dök iksiri. Ne diyeyim yani? Aa güzel mantarlar falan. Oo. Bahçe bugün iyi hasat verdi ha. Bir şey söyleyeyim mi? Bahçe bugün iyi hasat verdi. Para biriktirelim biraz ya. Aha. Göster bakayım lan neyin var. Bak bu güzel. Pazarlık ederim ama. Baltalar elimizde. Bunlar madem kardeşlerinle birlikte. Ha, hadi bakalım. Kolay gelsin. Ne istiyorsun? Beni yakın dövüşte darbelerden koruyacak bir iksir ihtiyacın var. Hemen bir şey söyleyeyim mi? Savunmanın dibi bak. Kaya cilt iksiri. Bu öyle böyle bir iksir değildir hocam. Bak nerede kaya cilt iksiri? Aha bak burada. Hadi lan al git. Bir şifa iksirine ihtiyacın var. Oo hocam bak şifanın kralı bende. Şifa 3 basıyorum. Şifa 3'ten de bol basak lan. Malzememiz bol. Al git lan. Dükkanın popülerliği 8. Tüm kasaba beni tanıyor. Merhaba, alışveriş yapmak için. Bahçemdeki bitki yetiştirmem için bana verebileceğim bir tavsiye. Nelerin var? Ver. Hiç bilmediğim otlarından da varsa onlardan da alacağım. 1500. Sorun değil. Ucuzken alalım. Ucuzken alalım. Ucuzken alalım. Hadi git. Aha büyücü geldi. Asamın bitkileri büyütebilen bir... Tamam. Hocam senin ihtiyacın olan şey hızlı büyüme iksiri. Tamam mı? Şöyle vereyim. Al git. Beni savaş esnasında farklı tehlikelere koruyabilecek iksiri. Farklı tehlikeler. Ne kadar farklı mesela? Mesela şifa, güç, kaya cilt. Öfke. Öfke dedi berserk iksiri büyük ihtimalle ya. Doğru değil miyim? Şöyle vereyim. Al git. Silahımı kapılmak için fazla hasar veren bir şeye ihtiyacın var. Oo, zehir veriyor. Hadi al git. Galiba bir şey yedim. Karnım çok kötü ağrıyor. Gazım da var. Ölecek miyim? Bu bir iksirin malzemelerin basit ve sade olmasını tercih ederim. Basit ve sade. Şifa 3. Mükemmel değil mi? Çok sade bir iksirdir şifa 3.
Dünyanın en sade iksirini verdim kanına ya. Daha bak 4. kademeyi 5. kademeyi bitirdik. 4'ü bitirmemişiz daha. 5'i çat diye bitireceğiz neredeyse. Şu Negro'yu hazırlamak için ihtiyacım olan parayı biriktirmem lazım. 1200 çok az. 1200 çok az, çok az. Bana para lazım. Gömçürün. Oyunu kaydetmek değil mevzu. Hızlı hızlı para. Bazı kemirgenler ortama göre zehre ihtiyacın var. Al lan. Çık git. Beni rüzgar kadar hızlı yapacak. Rüzgar kadar hızlı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ne dersin? Bir kaplumbağa kadar hızlı olmak istiyorum. Evet bazı al sana kaplumbağa hızı. Dayıcım nelerin var? Şu iksirden, su şapkasından benden hiç yok. Su şapkaların hepsini alayım. Tamam mı? Ondan bende hiç yok ya. Ondan istiyorum. Azıcık olsa iyiydi de yani hiç yok. Bak ilk kez kazandığım için. Hadi git dayım. Abicim bir dondurma iksirine ihtiyacın var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tarihin en güzel dondurucu iksiri bende. Bak gel. Buz iksiri. Ananı sikeyim su yok. Toplamamışız lan. İyi ki toplamadığımı. Su bilmem bir şeysi yoktu. Su şey aynen. Kardeşim bak tarihin en güzel dondurma iksirini veriyorum. Buz 2 al git. Aa. Birini pardon bir şey yakman lazım. Yürü git lan. Düşmanlara belli bir mesafeden atabileceğim bir şey dövüş iksirine iksirim var. Ateş iksiri. Ama bak dikkat et. Güzel ateştir bu. Bir tık kötü yaptık ha. Bir tık kötü yaptık pazarlığı. Yanlışlıkla parmağımı kıstırdım. Hala acıyor. Belki sen bana yardım edebilirsin. Öpün mü? Öpün mü? Hı? Öpün mü? <laughs> Öpün mü parmağını? Gel gel. Sana büyük şifa iksiri satayım. Mabik iksirler 3 level yap, çok fazla para veriyorlar. Aynen. Genelde 3 level iksir yapmaya çalışıyorum da. Hani dandik iksirlerle de uğraşmak istemiyorum ya. 3'ün 5'in peşinde değilim. Böyle karışık büyük level yüksek iksirleri hani peşindeyim aslında. Yani daha karmaşık iksirlerin. Aa güzel bir ot çıktı. Neydi lan o? Bakayım ben bu ona. Güzel bir ot çıkarttım. Garip mantar. Gel babacığım ne? Fare zehrine ihtiyacın var. Al zehirin. Hatta dur. Sana zayıf zehirleri vereyim de kurtulayım. Asamdaki birinin tükeni gücünü yenileyecek mana iksiri hocam. Senin istediğin mana iksiri bak. Hemen sana mana 2 iksirinden veriyorum. Tamam mı? Bak, ikinci seviye mana iksiri. Al git. Simya şifa iksirin var mı? Bir şey içme. Ha. Kaliteli vereyim hocam. Al böyle 50'lik.
Yok hocam, mal istemiyorum bu sefer. Sanırım kelleşmeye başladım. Saç uzayacak. Hocam hızlı büyüme 2 vereyim. Ablacım sen kafanda git çıkarsan bence kelleşmesin. Fareleri ve diğer küçük bonus etkileri olan bonus etkileri de olsun. Hani zehirin dışında şeyler de istiyorsun yani. Zehirin dışında şeyler de olsun içinde. Cazibe, yavaşlama. Zehirle uykuyu karıştırabilirim aslında. Bekle ablacım. Zehirle ateşi karıştırabilirim. Daha yakınlar. Sol alta ineceğim. Bana iksir. Şu bir. Diyeceksiniz es geçtin. Bilerek. Çünkü şimdi buradan da sol üste gideceğim. Bu tarifi bir kaydet. Hocam şimdi şu yaptığım yeni iksirin bir tadına bak. 56 mı? Lan harcadığım malzeme değmez lan buna. Hoşlandığım bir herif var ama beni fark ediyormuş. Cazibe iksiri abicim. Senin olayını ben biliyorum. Sen cazibe iksiri istiyorsun. Hem de seviye ikisinden çak. Al git. Cazibe iksiri iyi para ediyor ha. Düşmanlarını kör etmeme yardım olacak bir iksir. Düşmanlarını kör etmene. Onun yerine sen görünmez ol. <laughs> Düşmanlarını neyle kör edebilirsin ki? Büyülü görüş iksiri. Uyku. Uyku da kör eder mesela. Uyuyan adam göremez. Ne dersin? Uyuyan adam göremez. Git hocam ne yapayım yani? Para biriktirmeyiz arkadaşlar. 3000 küsür para istiyor herif. Bir sonraki kademeleri açmam lazım aşağıda. Onları bir açayım hızlıca. Gelin. Gelin beyefendi. Ne istersiniz? Bir yavaşlama iksirine. Yavaşlama. Efendim onu geçenlerde yapmıştık. Kaydetmedim mi lan ben yavaşlama iksirini? Ay. Kaydetmişim en azından, iyi oldu. Al hocam. Al git. Hiç pazarlık etmiyorum. Donmuş büyü araştırmam. Donmuş büyü. Hocam buz, şifa, beceri, uyku hepsini... Ne? Direkt donmuş büyü dedin işte. Buz iksiri.
Ne kadar manyak manyak işler ya. Uyuyamıyorsun. Uyku iksiri. Merhaba yine işler nasıl gidiyor? İşler güzel gidiyor. Şimdi ablacığım elimde senin işine yarayacağını düşündüğüm pahalıdan satabileceğim mesela şu var. Bundan da para koparacağım ha. Aslında bir dakika. Su çiçeğim yok lan. Su çiçeğim azdı lan. Su çiçeğim 4 taneydi. Anlaştık bunu da. Abladan su çiçeği almak için var ya yemin ediyorum. Neyse en azından dengeleyelim. 40 küsür aldık, 35. Hadi abla git. Derimin taş kadar güçlü olmasını istiyorsun. Hocam. O iş bende. Bak. Kaya cilt. Küfür etme. Tamamdır. Küfür etmeyelim. Asamı yıldırım gücüyle yüklemek istiyorum. Yıldırım iksiri. Tamam. Beyefendi yıldırım iksirimiz var. Size hemen vereyim. Birinci seviye yıldırım iksiri mi isterseniz yüksek seviye mi? Yüksek seviye daha kaliteli olur. Yani tavsiyem budur benim de. Buyurunuz. Yüksek dik bir uçma çıkmamı sağlayacak bir iksire ihtiyacım var. Hala ben uçmayla alakalı bir iksir olmadım. Cadı mantarı en sevdiğim malzeme. En azından yarısında cadı mantarı. Bekleyin beyefendi. Şimdi hız iksiri burada, o burada, görünmezlik burada. Şurada bir iksir daha olabilir. Hani sol üstte gidelim biz. Ben bunu bunun içine atmadım ki. İki tane öyle boşa harcadım biraz önce. Sol üstte olabilir ya. Çünkü gitmediğim bir iki köşe var sol üstte. Şu arkalarda belki. Aradan. Hiç sanmıyorum. Orada hiçbir çizgi göremiyorum da. Geldik gideceğiz ya mecbur. Mecbur bir gidelim. Aslında şöyle yukarıya gideyim buradan. Bak.
Şöyle gel. Buradan sonra şunu çi çi çu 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 ça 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 at. Temkinli gidelim şöyle. Bura kapalı nokta bence. Sola gitmek daha karlı. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Sola gitmenin daha karlı olacağını. Aha! Bir dakika. Beni sol çapraza buradan götürecek güzel bir şey. Görevi tamamladım. Hedefe ulaştık. Simge haritasında buna ulaştık da ne haltıma yarayacak ki? Şöyle in aşağıya. Şuradan sola git. Bu daha atarım. Buradan şöyle yukarı çıkarım. Sonra buradan içeri girerim. Neden? Bilmiyorum. Girerim. Bayağı tecrübe var burada ya. Etraf tecrübe kaynıyor. Sol alttakini alsam önce. Hatta direkt şöyle geleyim. Şunu aldım. Buradan sağ üste götürecek beni. Bu.
XP peşinde koşuyoruz. Sonra in aşağıya. Kırılsın. Hiç umurumda değil. Evet. Paramızı biriktirdim, bitti. Şuradan Nigredo mu nedir o boku hazırlayacağız. Ne? Yüksek bir dik uçurum. Al güç vereyim. Siktir git. Patlayan bir iksire ihtiyacın var. Patlayan. Yapalım ablacığım. Patlayıcı iksir. Alev çanı olmazsa fazla patlayan. Alev iksiri mi yaptım ben? Yo, patlayan al. Alev iksiri atmışım kadına sadece. Bence paramız yeter ya. Bugün hallederiz o işi. Bugün o işi hallediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.